İnternetten para kazanmak mı? Çark çevirerek. Bu kadar kolay mı ya? Bakalım kolay mıymış? İnceleyeceğiz. 100 hakkın var. Çarkta nakit para, ekstra çevirme hakkı, fazladan para kazandıran oyunlar ve bir de boş. Adilce inceleyeceğim. Abartıp
Günde 300 dolar kazandık.
başlığı atmadım. O kadar parayı kazanıyorsun da burada işin ne diye sorarlar adama. Cevap veremezsin. Üyelikten başlayalım. Üyelik kolay mı? Evet kolay. Bir kullanıcı adı, bir e-posta, bir şifre, sonra doğrulama, ardından bir e-posta doğrulaması, işlem tamam. Ha bir de e-postana gelen doğrulama postası. Üyelik bu kadar kolay. 2 dakika. Bu sitede 2 saatimi harcadım ama heyecanlıydı. Sürekli çevirdim. Peki sonunda herhangi bir ödeme alabilmiş miyimdir? Bakalım. Öncesinde şunu belirtelim. Öncelik sizin güvenliğiniz ve kazanmanız. Merak edip oynayıp para çekiliyor mu diye birkaç saatinizi harcamamanız için gerçekçi bir inceleme yaptım. Ama fazlasıyla eğlendim. Hakkını yemeyeceğim. Umarım videomu beğenip like atarsın ve kanalıma abone olup bu tür videoların gelmesi için destekçi olabilirsin. Sitenin ismi
piratewin.io.
İngilizcenin gözleri yaşlı. <clears throat> Sitenin ismi piratewin.io. Oynamak isterseniz diye sitenin referans linkini açıklamalara bıraktım. Sitede tek yaptığım şey çark çevirmek oldu. Gelin birlikte biraz çark çevirelim. İlk çarkı çeviriyorum. Boş geldi. Devam. Yılmak yok. İkinciyi çeviriyorum. Bir joker geldi. Bu jokerlerden 3 tane gelince bir çekiliş için bilet kazanıyorsunuz. Hızlıca devam ediyorum. Öncelikle merak ettiğim nokta buradaki çevirme hakkım bittiğinde ne olacak? Elbette bitecek. Nasıl yenileyeceğim? Ne yapmam gerekecek? Acaba buradaki kazancımla çevirme hakkı almamı mı sağlayacak yoksa farklı bir yöntemi var mı? Üçüncü çarkı çeviriyorum. Ve nakit bölümü geldi. 34 sent. Bu arada çarktaki bölümleri anlatayım. Kötüden başlayacağım. Çarkın bu bölümünde boş var. En çok rast gelen bölüm. En sevdiğim diyemeyeceğim. Çünkü buraya denk geldiğinizde aldığınız tek şey.
Kocaman bir hiç.
Bu bölümde ise etkinlik için hak kazanıyorsunuz. Bundan 3 tane geldiğinde etkinlik için bir bilet kazanıyorsunuz. Şu an etkinliğin sona ermesine biraz zaman var. Dolayısıyla videonun zamanı buna yetmeyecek. Ama sanırım buradaki para tutarını ödül olarak birilerine veriyor. Diğer bölümde bir kart açılıyor ve burayı kazıyarak ve belli sayıda aynı objeye denk gelerek altta yazan ödüllerden birini kazanıyorsunuz. Denk gelmezse yine bu bölümün ismi cash, nakit yani.
Kocaman bir hiç.
En sevdiğimiz. Bakalım bugün en çok kaç cash yani nakit gelecek.
Bu arada siteyi incelemeye devam ederken bir yandan da çark çeviriyorum. Büyük kazançlar beklemeyin. Öyle büyük bir kazanç olsa büyük bir grup oluşturup 24 saat çark çevirirdik. YouTube'da bu konuyu biraz araştırdım. Böyle abartılı başlıklar falan atan olmuş. Şöyle bak. Musab çarpsın zengin olduk. İşi bırak çark çevir 2022. Bir de ekrana ne alakaysa papara ekran fotoğrafı. Sitede öyle bir çekim yöntemi yok zaten. Çekim yöntemleri WebMoney, Bitcoin, Litecoin, Dogecoin falan filan. Neyse devam edelim. Çevirme bölümlerini hızlıca geçiyorum. Sıkılmayın diye. Aha da 70 sent kazandık. Bakayım para cepte mi? Vallahi cepte. Bir bölüm var. Burada ekstra çevirme hakkı falan veriyor. Ama burayı hiç kullanmadım çünkü çoğunluk görevler kimlik bilgisi, telefon numarası falan istiyor. Geri dönüp devam ederken böyle bombalı falan bir oyun çıktı. Ama ne olduğunu anlamadan çıkışa çok seri bastım çünkü başaramadım. Tam gaz devam. Bir süre böyle çevirerek güzel geçti. Ama boş ama dolu, çoğunlukla boş, bazen esrarengiz sandık oyunları, arada sırada 0 nokta küsür sentle taçlandırılan saman alevi gibi bir artistlik, sonra beklediğim oldu ve çevirme hakkım bitti. E ne oldu dersiniz? Ardından benden bir doğrulama talep etti. Doğruladık. Sonra 60 dakikalık süre başladı. Bir saat sonra gel, 25 çevirme hakkı vermezsem o zaman konuş ekranı bu. Nerede görsem tanırım. Bir saat üşenmedim bekledim. Tabi bu arada siteyle ilgili yakınan bir de aksine kazanan iki ayrı tayfa buldum Google amca taramalarımda. Her zamanki gibi kazananların genelde makale ve videolarının altında referans linki buldum. Kazanamayanların ise 10 dakika çark çevirip zengin olacağına inananlar olduğunu gördüm. Videonun bu kısmına kadar geldiysen ve devam etmeye de kararlıysan video sonunda yorumlar bölümüne kalpli bir yorumunu alırım. Tabi daha videoyu yükledikten 15 saniye sonra konudan bir haber, kazanamadım, bu video çöp diyenler de olacak. Olsun, yorumun iyisi kötüsü olmaz. Ben de şu an yorum yapıyorum. Belki de bir süre emek harcanıp oluşturulan bir platform üzerine. Ama bir şey yapıyorsan her zaman güzel yorumlar beklememek lazım. Para ceptenin kapısı. Her yoruma açık. Devam ediyorum. Bir saat geçti. Şimdi bakalım 25 hakkımız tanımlanmış mı? Bir doğrulama talebi daha gördüm. Doğruladım. 25 hakkım tanımlandı. Çevirmeye devam. Bu sefer hakkımız az. Bu arada nereden baksanız 2 saat geçti. Siteye giriş yapmamdan bu yana beklediğim 60 dakikada bu sürece dahil. Çark her döndüğünde bir şey gelecek diye umut oluyor, onu söyleyeyim. Hele son 25 hakta beni siteye çekmek için çok kazandıracak şimdi falan diye triplere giriyorsun. Kazın ayağı öyle değil. Bakalım 25 çevirmeden ne kazanacağız? Bir saat beklediğimize değecek mi? Ha bu arada belli aralıklarla böyle sağ köşede falan beliren reklamlar var. Site acaba nereden para kazanıyor da millete dolar saçıyor falan diye düşünürken bunlardan ard arda hatta can sıkıcı şekilde bazen çark çevirmeye engel olanlarından denk geldi. Site reklamlardan kazanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla reklam sitesinden öyle büyük meblağ paralar beklememek lazım. Ha cep harçlığın belki çıkabilir. Amaç fazlaca reklam izletmek de olabilir.
Yani sizi sitede tutmak. Kaldığımız yerden devam edelim. Birkaç sent daha kazandık. Sonuç olarak 25 hakkım da bitti. Tabii ki bir 60 dakika daha bekler miyim? Ben beklemem. Normalde bu 25 hak bitince yaptığım hareket şu oldu. Pum. Çünkü çok eğlenceliydi. Ama benim için sadece eğlenceli. Ötesi yok. Sizleri bilemem. Sonuç olarak kazandığım 6 tane çekiliş bileti ve 8 dolar bilmem kaç sent. Çekilişe bir hayli süre var. Bu arada çekiliş sonucu vaat edilen ödül biz fark etmeden giderek ufak ufak yükseldi. Ama çekiliş sonucunu tabii ki beklemeyeceğim. Çünkü kendi adıma çok umudum yok. Bu geçen 2 saatte tabii ki dünyayı kurtaramazdık ya da göz yaşartan icat yapamazdık. Ama en azından eğlendik be. Şimdi şu 8 dolar küsür sentimizi bir çekmeye yeltenelim. Biliyorum en büyük günah ama en azından deneyeceğim. Ve sitede alt çekim limiti 100 dolar. Şimdi parayı gönderiyorlar ya da göndermiyorlar diyemeyeceğim. Çünkü burada bazı komisyon tutarları falan da koymuşlar. Durum çok ciddi olmalı. Bir de komisyonsuz çekim yapılacak seçenekler de varmış. Final konuşmasını yapalım o halde. Bir saat daha bekleyip bunu da videoya ekleyip zamanınızı çalmayacağım. Çark çevirmek, yani bir bakıma oyun oynamak zevkli. 2 saatin sonunda 8 dolar kazanmış olmanın yorumunu size bırakıyorum. Sonuçta çoğu sitede bu tutarı yakalamak 1-2 haftayı buluyor. Ya da şansınız varsa 2-3 günü. Kazancın çekilip çekilmediği konusunda da kimsenin sözüne, hatta kanıtına dahi inanmam. Çünkü inanmam için illa bu gözler görecek. Sizin için bu çark oyununu oynamaya devam edeceğim. Eğer olur da en alt çekim limitine ulaşırsam hemen kaydı başlatıp an be an çekim talebini verdiğim anları kaydedeceğim. Devamında cüzdanımın kaydını da çekeceğim tabi. Bakalım işi bırak çark çeviri diyenler mi haklı? Ki zaten değiller de. Yoksa uğraşılmaz. Sadece eğlenmek için giriyorsan gir, kazanıp çekersen de şükret diyenler mi haklı? Bence cevap çok belli de. Yine de sizin için oynamaya devam edeceğim. Bugünün tarihini bir köşeye not edin. Çekim limitine ulaştığımda tarih kaçı gösterecek, bunu birlikte göreceğiz. Ve çekip çekemediğimizi de tabii. Umarım kimseyi rahatsız etmeden, sıkmadan adilce bir inceleme yapabilmişimdir. Videoyu beğendiysen ve bu tarz içeriklerin devamını istiyorsan kanalıma abone ol ve bildirimlerini açarak yeni inceleme videolarından anında haberdar ol. Şimdilik hoşça kalın.